Askıda fatura ile nasıl yatırım yapılır? Sitemize giriş yaptıktan sonra ana sayfadaki hızlı yatırım yap butonuna basarak ya da canlı destek sayfasındaki yatırım linkine tıklayarak güvenli ve anında yatırım sayfasını açıyoruz. Bu kısımda askıda fatura ile ödemeyi seçiyoruz. Hesabımıza kayıtlı olan MetaTrader ID numarasını yazarak devam ediyoruz. İsim ve soy ismimizi yazdıktan sonra işlemi başlatıyoruz. Bilgilendirmeyi okuyarak devam et butonuna basıyoruz. Yatırım yapmak istediğimiz tutarı yazarak devam ediyoruz. Tutar uygunsa onaylıyoruz. Karşımıza belirlediğimiz tutarı göndereceğimiz hesap bilgileri açılıyor. Buradaki fatura numarasını alıyoruz ve sayfayı kapatmadan bu hesaba belirlediğimiz tutarı gönderiyoruz. Transferi yaptıktan sonra ilgili dekontu sayfaya ekleyerek işlemi tamamlıyoruz. Son olarak sizinle ilgilenen müşteri temsilcisini seçerek işlemi bitiriyoruz. Yatırım tutarınız en kısa sürede hesabınıza yansıtılacaktır.